Ve arkadaşlar 2023'ün ilk bombası patladı. Bildiğiniz gibi bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı, özellikle bedelsiz sermaye artırımları 2023 yılında bekleniyordu. Ve bunun işaret fişeğini de daha yeni bebek hisse olan Ahlatçı Doğalgaz Dağıtım Enerji ve Yatırımları AŞ ve dün itibariyle başladı arkadaşlar. Şimdi Ahlatçı ne yapacak onu söyleyelim. B grubu hisselerinde arkadaşlar ve A grubu hisselerinde 1150, %1150 kat oranında arkadaşlar ki bu da yaklaşık olarak 11,5 kat söylüyor. Yani 1000 lotunuz varsa arkadaşlar 11.500 lotunuz ilave olacak toplamda. Herhangi bir para falan yatırmanıza gerek yok. Sadece hissenin fiyatı düşecek. Yani düşecek derken fiil olarak cebinizden çıkan giren bir şey yok. 11.500 çarpı o zamanki hisse fiyatı yaklaşık 7 lira falan olması bekleniyor. Yani baktığımız zaman bu şekilde arkadaşlar bir durum söz konusu olacak. Yani şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu işaret fişeği oldukça önemli. Özellikle dikkatimi çeken zaten bunun en büyük sebebi yeni bir hisse olması. Bu da beraberinde arkadaşlar büyük ihtimalle çoğu hissede aşırı derece değerlenmeyi de beraberine gidecek. Çünkü ulaşımı kolaylaştıracak arkadaşlar. Şimdi 100-150 liralık 200 liralık bir hisseyi baktığımız zaman yaklaşık 100-200 tane böyle hissemiz var. Yaklaşık 50 liranın üzerinde olan ki bunlar arkadaşlar küçük yatırımcıların ulaşması biraz zor gibi gözüküyor. İşlem hacmini arttırmak için bunları küçük parçalara böldüğümüz zaman daha da kolay işlem hacmi artabilir arkadaşlar ve böylece alış satışla beraber piyasada bir hareketlilik gelir düşüncesi içerisindeyiz. Şimdi arkadaşlar herkese hayırlı olsun diyorum. Çünkü bu sermaye arkadaşlar iç kaynaklardan temin ediyor. Yani normalde zaten bu para var ama bu parayı artık sermaye olarak kullanacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.